Bismillahirrahmanirrahim. Anne, hadi hadi. Buradan kapıyı kapatıp çıkıp gittiğimde benim için milattır dedin, değil mi? Şimdi sana kapıyı açtık. Senin için yeni bir milat. you know you get to get. Neredesin? Neredesin be oğlum be evladım ya? Ha? Tamam biraz kafanı dinle sonra eve gel. Ha? Ne, ne kararı? Ya sen eve gel konuşuruz be evladım ya. Tamam. Hadi. Sen evi merak etme ya. bana ne bana? Hadi. Hadi selam Çabuk ol. Habersiz bırakma beni. Hadi gülüm gel. Hadi. Kim geldi ya. Ah. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldin abiciğim kızım benim. Hoş geldiniz. El, dede, babam gelmedi mi? Ya şimdi konuşuyor. Biraz istirahat etmek istiyormuş. Üstüne varmayan şey yapsın, kendi kendine girer o. Hadi, hadi geçin içeri, geçin. Hah. <Gülüşmeler> hani böyle bakıyorsun? <Gülüşmeler> Allah'ım ya! Dondurma, <Gülüşmeler> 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 her şeyin lakası var. Sen de <Gülüşmeler> hiç... Kıyosun? atıyorsun. Korkma. Sen anneni yok sayınca yok olmuyor, biliyorsun değil mi? Yokluğuyla hayatıma mahveden birinin varlığıyla hayatıma mahvetmesine izin vermeyeceğim. Senin onunla konuşmanı istemiyorum alize. Sen ne dediğini farkında mısın? Ya biz karı koca değil miyiz? Senin o kadınla konuşmanı istemiyorum. Ablama, dedeme, babaanneme karışamam ama senden bunu istiyorum. Türkan Hanım'la konuşma. Bence bu hızlıca karar verilebilecek bir konu değil. Tam da hızlıca karar verilmesi gereken bir konu. Ben geçmişin hayaletlerini geçmişte bırakmayı seçiyorum. Seni, seninle kuracağım aileyi hayatı seçiyorum. Her şeyi birlikte yaptığımız, ilmek ilmek kurduğumuz bir yaşamı. Serkan. Bizim ailemizde ihanet olmayacak. Biz birbirimizi asla terk etmeyeceğiz. Çocuklarımız olacak mutlu mutlu büyüyen. Bizim hatalarımız yüzünden... ...ablamınki gibi hayatları kararmayan... ...onları koruyup kollayacağız. En çok da birbirimizi sevgilim. Birbirimizi koruyup kollayacağız. Var mısın? Var mısın sevgilim? Varım sevgilim. Varım. O zaman sırayı bozmayalım. Sen çok ama çok mutlu ol istiyorum. Hemen kınayı yapalım. Ama daha Kadir Baba beni istemedi ki babamdan. Olsun, önemli olan niyet. Biz bu gece seni babandan Allah'ın emri, peygamberin kavriyle istemeye gittik. Benim misin? Benimle misin? Evet. Seninim, seninleyim. Sen benim misin? Hayatımın sonuna kadar senin. Seninleyim. <laughs> Süzülen bir martı gibi sakin sahilde Ama benim etrafım